Demek Nikola Osman Bey. Beni iyi kandırdın. Senin için aklı kurt, fikri yurt derlerdi. Doğruymuş.
Var olasın. Var olasın, sen de bizim için canını tehlikeye attın.
Sadece sizin için tehlikeye atmadım. Prusa için de tehlikeye attım. Niyetini bilirim Osman Bey. Prusa'da artık adalet kalmadı. Fethettiğin topraklardaki adaletini işittim. Bunu söylemek kolay değil ama adaletsizliğin olduğu yerde seni bir kurtarıcı olarak bekleyen yüzlerce Prusalı var. Bunlardan biri de benim.
Eyvallah, eyvallah.
Hem sen benim hayatımı kurtarmıştın. O çapulcular bir daha korkudan dükkanıma gelemezler. Şimdi de ben sizin hayatınızı kurtardım. Borçlu kalmayı sevmem Osman Bey. Şimdi ödeştik.
Bilirim ya, bilmez miyim? Hiç merak etme. Ama geri dönersin. Seni bizim yanımızda görmesinler. Daha sana ihtiyacım olacak.
Hı hı.
Haydi yolun açık olsun.
Her şey tas tamam beyim. Emirlerinizi bekliyoruz.
Eyvallah Solgura, eyvallah. Gelsin bakalım şu Konstantin. Gideceğimiz güzergah onun sonu olacak.
İnşallah beyim.
İnşallah bey.
Onlar çoklar ama onları boğacağız. Onlar çok ama biz Türk'üz. Hadi.
Her şey hazır Komutan Konstantin. Olifera'nın söylediği güzergah burası.
Osman buradan çıkamayacak. Bu yol onun sonu olacak Alexios.
Holofir'in Konstantin'e dediği güzergahtan gideceğiz.
Bile bile tuzağa götürmek ne deyip beyim?
Biz tuzaklara yürümekle nam salmadık mı Solgur Ağa?
Sadece tuzaklara yürümek değil, tuzakları tarumar etmekle de nam saldık.
Aynen öyle. Konstantin'in atasıyla Holofir'in atası kardeştir. Ama Konstantin Holofir'in gözünün yaşına bakmayacak. O yüzden biz Holofir'in dediği güzergahtan eğer ki gitmezsek bu Holofira için hiç iyi olmayacak. Bugün ilk hamlemiz Bursa'dan sağ çıkmak olacak. Böylece Holofira'nın canını korumuş olacağız.
Nasıl bir hamle var aklında beyim?
Komutan Konstantin. Osman. Tek başına geliyor.
Hazır olun! Ondan alacağım bir can var. Ya! Hoş geldin Osman Bey. Ne o? Şaşırdın mı? Beni karşında görmeyi beklemiyor muydun?
Prusa'dan kaçtın. Ama şimdi elimden kaçamayacaksın Osman.
<laughs> Bana kahpece tuzak kurdun ha. Şimdi de geçmiş. Askerlerin ardından bana diş gösterir. Askerler, deyin hele. Bu mudur methedilen komutan? Bu mudur senin erkekliğin?
İşte buradayım Osman. Teke tek. Karşıma çıkmaya cesaretin var mı?
Hele dur bakalım. Burası hakikat meydanı. Göreceğiz. Kim ölecek, kim kalacak?
Kafanı gövdenden ayırıp Prusa surlarına asacağım Osman.
Gel bakalım. Gel.
Ya!
Haydi! Ya Allah.